Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda pelvis iskeletini inceleyeceğiz. Pelvis, sağ ve sol koksa, sakrum ve bunun altında koksiks'in birleşmesiyle oluşturduğu bir yapıdır. Pelvis iskeleti, pelvis içerisinde pelvis boşluğu vardır. Bu boşluk ikiye ayrılır. Pelvis superior ve pelvis inferior. Pelvis superior'a yalancı pelvis, pelvis inferior'a da gerçek pelvis ismi de verilir. Bu iki boşluğu ayıran oluşumu şöyle tarif edelim. Sakrumun en çıkıntılı noktası olan promontorium, os ilium'daki linea arcuata, daha sonra pecten ossis pubis, symphysis pubis. Devam ediyoruz. Pecten ossis pubis, linea arcuata ve sakrumdaki promontorium. Bu çizdiğimiz linea terminalis isimli bir çizgidir. Buradan geçen hayali bir düzlem farz edeceğiz. Bu hayali düzlemin üzerinde kalan kısım pelvis superior, altında kalan kısım ise pelvis inferior adını alır. Sağ ve sol koksa ve sakrum yerleşmiştir dedik. Koksanın os ilium bölümünde facies auricularis denilen bir eklem yüzü vardır. Aynı eklem yüzü sakrumda da yer alır. Bunlar birleşerek articulatio sacroiliaca denilen eklemi yaparlar. Önceleri plana cinsi olan bu eklem hayatın ileri dönemlerinde kemikleşerek bir bütün haline gelebilir. Sakrumun üst kısmında lumbal vertebraları görmekteyiz. Arkada ikisinin arasında discus intervertebralis yer alır ve simfizis cinsi bir eklem vardır. Yine altta da coccyx ile eklem yapmış olduğunu görüyoruz. Sağ ve sol koksa önde de simfizis pubis isimli bir eklemle birleşirler ve bu şekilde pelvis iskeleti meydana gelmiş olur. Pelvis iskeletinin yan yüzeyine baktığımızda koksadaki acetabulum isimli bir çukurluğu görürüz. Bu kısma da femurun başı caput femoris gelerek articulatio coxa'yı yapar. Bu şekilde pelvis iskeletine femur bağlanmış olur. Şimdi bu iskeleti yapan kemiklerden koksayı detaylı bir şekilde inceleyeceğiz.